Şimdi burada parabolün apsisini biliyoruz değil mi? Eksi bir.
Evet.
Demek ki parabolün apsisi iki tane kökün tam ortasında. Bir tane kökümüz de eksi üç değil mi?
Evet.
O zaman şu kökümüzün apsisi kaç olmalı?
O zaman onun apsisi e,
bir. Çünkü hani eksi üç ile eksi bir arasında iki birim fark varsa eksi bir ile bir arasında iki birim fark var. O zaman bak şimdi parabolün denklemini şöyle yazabiliriz. Fx eşittir. Şimdi baş katsayıyı bilmiyorum. O yüzden a diyeceğim ama iki tane kökü biliyorum, tamam. Şimdi iki tane kökü bildiğim için x artı x eksi bir çarpı x artı üç yazabilirim. Doğru mu?
evet.
Şu an parabolde x yerine eksi üç koyarsak sıfırlanıyor. X yerine bir koyarsak sıfırlanıyor. Baş katsayıyı bilmiyoruz. Yani a'yı bilmiyoruz. Baş katsayıyı bulmak için de şu noktadan faydalanalım mı? sıfır eksi üç noktasından.
Tamam.
X yerine sıfır koyuyorum. Eksi üç çıkıyor. Ee, şimdi x yerine sıfır koyayım. A çarpı eksi bir çarpı üç eşittir eksi üç. E zaten eksi bir ile üçün çarpımı eksi üç. O zaman a birmiş değil mi?
Evet.
A bir olduğu için biz parabolün denklemini bulabildik. Yani fx eşittir. Ee, direkt artık parabolden x, apsisimiz eksi bir ya. Eksi biri yerine yazalım. Hatta ben ona eksi bir yazayım direkt içeriye. Ee, içeriye eksi bir yazıyoruz. Çünkü a'mızı bulduk. A bir. Demek ki x eksi bir eksi birden burası eksi iki yapıyor. Eksi bir ile üçün toplamından da orası iki yapıyor. Yani eksi dört. Parabolümüzün tepe noktasının apsisi eksi bir, ordinatı eksi dört. Yani parabolün minimum değeri tepe noktasının ordinatı olduğu için burada eksi dört işaretleyebiliriz. Tamam.